Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle ortak çarpan parantezine alarak çarpanlara ayırma konusunu işleyelim. Ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarını ayırma, ilk önce ne demek olduğuna bakalım. İki veya daha fazla terimden oluşan bir cebirsel ifadede benzer terimleri parantez dışına alarak çarpanlarını ayırmaya ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarını ayırma denir. Şimdi örneğimize bakalım. Örneğimizde altı x ve sekiz x kare var. Şimdi bu iki terimli bir cebirsel ifade. Bu iki terimli bir cebirsel ifadenin e, sayısal çarpanlarına bakalım. Önce altı ve sekiz var. altı ve sekizde her ikisinin de ortak çarpanı nedir? ikidir. X ve x kareye bakalım. Burada ortak çarpan x'tir. O zaman e, paranteze alacağımız e, sayı iki x olacak. Evet, iki x'i aldığımız zaman üç artı dört x. Yani bunlara bakın şöyle tekrar dağıttığım zaman, dağılma özelliğini kullandığımda yine bana neyi verecek? altı x artı sekiz x kareyi verecek. Diğer örneklere bakalım. Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayıralım. Ax ve eksi ay. Burada her ikisinde ortak olan, bakın ax ve ay'de her ikisinde ortak olan nedir? Ort, a'lar. Değil mi? A olduğuna göre a parantezini alacağız. Demek ki parantezin içinde x eksi y kalacak. Yine aynı şekilde bunun tersten düşünelim. Dağılma özelliğini kullandığımızda ne olacak? A ile x'i çarptım, ax, a ile eksi y'yi çarptım, ax eksi ay. Diğer bir soru dört x eksi on iki. dört x eksi on iki iki terimli bir cebirsel ifade. Bu iki terimli cebirsel ifadede ortak çarpanlar neler? Evet, burada dört ve on ikinin ortak çarpanı üçtür. üç parantezini alıyorum ve x eksi üç parantez içinde kalıyor. Diğer bir örnek üç x ve dokuz y. Her ikisinde ortak olan çarpan üç. Burada demek ki üç parantezini alacağım. Buradan üç parantezini aldığımda x gelecek. Buradan ne gelecek? Artı üç y gelecek. Diğer bir soruda burada her ikisinde ortak olan bakın x küp ve x kare. X kareler ortak. Şimdi bunu x kare parantezine aldığım zaman buradan ne gelecek? X gelecek. Buradan ne gelecek? Eksi bir gelecek. Bakın burada görünmeyen, evet, görünmeyen bir. Evet. X kare çarpı x eksi bir.
Üç terimli bir cebirsel ifade. Üç terimli bir cebirsel ifadede üçünde ortak olan çarpanı arayacağız. Üçünde ortak olan çarpan e, burada beş x, beş x üssü üç yani beş x küp artı on x artı x kare. Burada beş ve onlarda ortak var ama bu x karede yok. O zaman üçünde ortak olana bakıyoruz. Üçünde ortak olan ne olacak? X'lerimiz olacak. Ve x parantezini aldığımızda beş x kare artı on artı x'e elde etmiş olacağız. Yine bunun kendimizi e, sağlamasını yapmak için yapmamız gereken, yani doğru yapıp yapmadığımızı e, bulmak için ne yapabiliriz? Aynen dağılma özelliğini burada da uyguladığımızda bize verilen ilk ifadeyi buluyoruz. Evet, burada üçünde ortak olan, bunlar üç terimli cebirsel ifadeler. Üçünde ortak olanlara bakalım. Üçünde ortak olanlar nedir? beştir. Evet. beşi parantezin dışına yazıyorum. Ve yirmi beşi neyle çarpar, beşi neyle çarparsam yirmi beş elde ederim? beş ile. Eksi beş x y'yi neyle çarparsam e, yine aynı şekilde elde ederim. beş ile, pardon şöyle diyelim. beş ile neyi çarparsak eksi beş x y elde ederiz. Tabii ki e, aynen bu şekilde bakın şöyle dağılma özelliğini uyguladığımda beş ile eksi xy'yi çarptığımda eksi beş x y'yi bulduk. Evet, buradan da ne gelecek? Artı iki x gelecek. Diğer bir örnek. Burada bakın hem x'ler ortak hem de y'ler ortak. O zaman x y parantezini alabiliyorum. İçeride ne kalacak? X artı y. X kare y'yi nasıl elde edebilirim? X y ile ne ile çarparsam x kare, x kare y olur. Evet, x y'yi x ile çarparsam x kare y olur. Peki x y kareyi elde etmek istiyorum. X y'yi ne ile çarparsam x y kare elde ederim? Evet, artı y ile çarparsam. Evet, üçüncü örnek. Üçüncü örneğimize bakalım. Evet, burada üçünde ortak olan çarpana bakalım. Üçünde ortak olan çarpan e, ne olacak çocuklar? üç x olacak. E, altı x y'yi elde etmeye çalışacağız. Eksi on iki x y kareyi elde etmeye çalışacağız, çalışacağız ve artı üç x elde etmeye çalışacağız. Ve buradan üç x parantezinde iki y eksi dört y kare artı bire ulaşmış olduk. Evet, bu örneğe bakalım. Bu örnekte de yapacağımız şey nedir? E, M n küp artı M küp n artı M kare n kare. Şimdi M'lere bakıyorum. M, M küp, M kare. Üçünde ortak olan ne var? M var. Peki n küp, n ve n kare. Yine üçünde ortak olan ne var? N var. O zaman ne parantezini alacağız? M N parantezini alacağız.
Evet, başka bir örnek. Bu örneğe bakalım. Burada da e, dört, iki ve on ikilerde ikiler ortak çarpan. E, X var burada, burada X var, burada X küp var. X'ler ortak. Burada Y var, burada Y var ama bakın üçüncü terimde Y yok. O zaman alacağımız e, paranteze iki x yazacağız. Evet, diğer örnek. E, sekiz x kare artı on x. Burada ne olacak? Burada da yapmam gereken şey sekiz ve onun ortak çarpanı iki. X kare ve x de x. Demek ki iki x parantezini alacağız. Buraya bakalım. altı, otuz ve eksi yirmi dört. Evet, burada her ikisinde ortak olan nedir? altı, otuz ve yirmi dörtte ortak ol, her üçünde ortak olan çarpan evet altıdır. Demek ki altı parantezini alacağız. Ve diğer terimleri bu şekilde yazacağız. Şimdi bu soruya bakalım. Evet, burada alacağımız e, eksi dört x parantezini alabiliriz. Eksi dört x parantezini aldığımızda içeride ne kalacak? bir artı altı x kalacak. Evet, yine bir üç terimli cebirsel ifade. Bakın burada da her üçünde ortak olan iki x var. iki x parantezini alıyoruz. Bu üç terimli ifadede ortak olanlara bakalım. Ortak çarpan arıyoruz. Evet, burada ortak çarpanımız nedir? yirmi beş, beş ve yirmi de beştir. X kare var, x küp var, x üssü dört var. Üçünde ortak olan ne olacak? beş x kare. Demek ki beş x kare parantezini alıyoruz. Ve içeride ne kalacak? beş artı x eksi dört x kare. Evet, bu örneğe bakalım. Bu örnekte de bakın, e, burada önce a'lara bakalım. A küp, a kare ve a. Ortak olan a, b küp, b kare ve b'ye bakıyoruz. Ortak olan b. A B parantezini alıyoruz. Ve içeride a kare, b kare eksi A B eksi bir kalıyor. Yine unutmayalım. Ee, dediğim gibi sağlamasını yapmak için dağılma özelliğini uyguladığımızda bana verilen ilk cebirsel ifadeye ulaşıyorum. İkinci örneğimiz, aşağıda verilen modellemelerde karşılık gelen cebirsel ifadeleri bulup çarpanlarını ayıralım. Şimdi çocuklar bakın burada e, modelleme yaparken şuna dikkat edeceğiz. Yani buranın alanı x kare ve bu bir kare. O zaman kenarları ne olacak? X x olacak. Şimdi buraya bakalım. Burada e, şu karenin uzunluğuyla şu dikdörtgenin, şu karenin bir kenarı ile, bakın hemen şurayı belirteyim.
Bakın burada bir e, şuradan hatta renk seçelim. Evet. Şimdi şu karenin bir kenar uzunluğu ile buradaki dikdörtgenin bir kenar uzunluğu ne olacak? Eşit. Burası x'ti, burada x. E bunun alanı da x olduğuna göre şu kısa kenarda ne olacak dikdörtgenin? bir olacak. Peki burada küçük bir karemiz var. Bunun da kenarları bir, bir. Şimdi diğer e, hemen örnekle buna bakalım. Şimdi örneğimizde e, şurada ne var? Bir kere bunun sonucu çocuklar ne olacak? Bir kere bunun sonucunu bulmamız oldukça kolay. Bakın bu x kareydi. Burası x, burası x ve burası x. Yani x kare artı dört x. Öyle değil mi? Yani x kare artı dört x burası. Peki şimdi modellemeyi yaparken ne yapıyoruz? Bakın şurası x, burası x, bir, bir, bir ve bir. Yani buradan ne gelecek? X gelecek. Peki şuradan ne gelecek? Evet, bunları topladığımda x artı dört gelecek. Evet, açalım sorumuzu. Bakın e, x kare artı dört x eşittir x çarpı x artı dört olacak. Evet, bunlara bakalım. Şunların her biri neydi? X, x, x. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş x artı beş olacak. beş x artı beş. Peki modellemede yaparken şurası x, şurası bir. X artı bir ile neyi çarpıyoruz? bir, iki, üç, dört, beşi çarpıyoruz. Gördüğünüz gibi beş x artı beş. beş parantezini aldığımızda beş x artı bir. Peki burada ne yapacağız? Burada da yapacağımız oldukça kolay. Burası neydi? X'ti. Burası bir'di. Burası bir'di. Evet, şuralar da bir olacak. Ben silgimizi alalım. Burada bir, bir, bir. Yani burası bakın bura ne oldu? üç oldu. Burası ne olacak? Burası da x artı iki olacak. Zaten sonucu bulmamız için e, içine bakmamız yeterli. Burada üç x var. Burada da altı tane bir var. Demek ki ne olacak? üç x artı altı olacak. Evet, burayı da açalım. Bakın gördüğünüz gibi üç x artı altı.
Evet, diğer bir örnek. Yine e, sonuçtan e, gidelim. bir, iki, üç, dört, dört x. Kaç tane bir var? on altı tane bir var. dört x artı on altı. Bunu da ortak çarpan parantezine aldığımızda dört çarpı x artı dört ama modellemeden yaptığımızda ne olacak? Buralardan birler gelecek. dört tane. bir, iki, üç, dört. Yani dört buradan gelecek. X buradan gelecek. bir, iki, üç, dört tane de bir burada. X artı dört. Evet, diğer bir örnek. Bu da ne olacak? iki x kare artı x olacak. Evet, açtığımız zaman gördüğünüz gibi buradan ne gelecek? X gelecek. Buradan da x, x ve bir gelecek. Yani x parantezinde iki x artı bir olacak. Evet, son iki örneğimiz. Şimdi bu örnekle bakıyoruz. Buradan beş x gelecek. Burada da beş var. beş x artı beş. Evet, bakın beş x artı beş. beş parantezinde x artı bir. Neden beş parantezinde? Bakın yine modellemeye bakalım. Şuraların hepsi bir, bir. Burası x, burası da bir. Gördüğünüz gibi beş parantezinde, bakın beş parantezinde x artı bir. Evet, bu da son örneğimiz. iki tane x kare var. iki x kare. iki tane de x'imiz var. iki x kare artı iki x. E bunu da e, modellemeden hemen yardım alalım. Evet, buralar ne olacaktı? X olacak. Burası x olacak. Burası bir olacak. Bakın açtığımızda ne oluyor? iki x parantezinde x artı bir oluyor. Evet, e, bugün sizlerle e, ortak çarpan parantezinde alarak çarpanları ayırmayı anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.